Merhaba arkadaşlar. Pegem sezon finali deneme bir otuz sekizinci soruyla başlamak istiyorum. Güzel, beğendiğim bir soru bence. Güzel bir soru. Şimdi inceleyeceğiz. Ne diyor? Sıfırdan ve birbirinden farklı diyor. X ve Y diyor. Sıfırdan ve birbirinden farklı ne demek? X ve Y eşit değildir sıfıra ve birbirine de eşit değildir aynı zamanda. Böyle bir durum var. Bunu önce bir böyle yazmanız lazım. Tamam mı? Buna göre diyor her zaman doğrudur. Bunu vermiş, bunu vermiş ve bunu vermiş. Şimdi arkadaşlar mutlak değer var, mutlak değer var. Ya bakıyorsunuz aynı şey eksilisi. Ya bunu var ya isterseniz x sıfırdan büyüktür, y sıfırdan büyüktür, x'in sıfırdan büyük olma durumu, y'nin sıfırdan büyük olma durumu en az yedi sekiz durum incelersiniz. Ama şıklara baktığınız zaman aslında onları hiç gerektirmeyecek durumları inceleyeceğiz. Ben aslında bunun yedi durumunu da inceledim. üç dört dakikamı aldı denemede çözerken. Ama sonradan ben cevap anahtarına baktığım zaman aslında şunun, şunun hiç onlara bakmaya gerek kalmadığını göreceğiz. Neden mi? Şimdi burası sıfırdan büyük mü mutlak değer içinde? Evet, sıfırdan büyük. Sıfırdan büyük bir şey şurası. Şöyle. Peki burası da mutlak değer içinde. Çıkacağı rakam, çıkacağı şey yani. Sıfırdan büyük olacak mı? Evet. Yani bu ifade pozitif mi? Pozitif. Yani y eksi x. X çarpı y dediğimiz şey sıfırdan büyük mü? Evet. Bunu ben peki nasıl yazabilirim? Y x çarpı y eksi x x çarpı y büyüktür sıfır diye yazar mıyım? Evet. Peki bu y'ler gider mi? X'ler gider mi? Yani benim elimde ne kaldı? bir bölü x eksi bir bölü y sıfırdan büyüktür ifadesi kaldı. Bakıyorsunuz bunu karşıya atsam birinci durumu yakalar mıyım? Evet, birinci durumu yakalarım. Peki e, karşıya attım. bir bölü x büyüktür bir bölü y. Bakıyorsunuz x bölü y sıfırdan küçüktür demişim. Pozitif olma durumu, pozitif olma durumu var mı? Var. Mesela ne? bir bölü ikiye bir bölü üç olabilir mi? Evet. E peki x bölü y pozitif ve sıfırdan küçük olma durumu var mı? Yok. Kesinlikle yok. Ama bak y negatif olabilir. X de negatif olabilir ama negatife bak pozitif de negatif de olabilir. Yani bunda bir kesinlik yok. Sıfırdan küçük de diyebilirim, büyük de diyebilirim. Bu durum değişir. Ondan sonra şimdi geldik üçüncü duruma. X artı y sıfırdan küçüktür durumu. Gene aynı mantık. İkisi pozitif de olabilir, ikisi negatif de olabilir. Biri pozitif, biri negatif de olabilir. O yüzden buna da kesinlikle bir şey diyemem. O yüzden sadece cevabımız Adana olur. Güzel bir soru. Ben beğendim bu soruyu. Ondan sonra gelelim şimdi bu duruma. A B C tam sayı A kare artı B küp artı B kare çarpı C beş, C üzeri beş ta, tek sayıdır demiş. Tek sayı ne demek? Ya şu tek olacak, ya bu çift olacak, ya bu çift olacak, bu tek olacak demek. Buna göre bunlardan her zaman doğrudur diye bir soru sormuş. Bakın ben burada ilk başta soru çözerken şöyle bir şey gözlemledim. Dedim ki B, B'ler ortak. B parantezini alsam dedim. B parantezini nasıl alabilirim? En küçüğünün ortağını alacağım. Yani bunda B kare var, bunda B küp var. E, minimum bunda olduğu için buna göre alacağım. B kare Kare parantezini aldım. Burada ne kaldı? A kare çarpı B kaldı. A kare çarpı B artı burada B kareyi kullandım. C üzeri beş kaldı. Peki bu ifade şu anda tek bir sayı mı? Yani bu tek. Yani bir şey şu işlem tekse ve çarpanlarını ayırabiliyorsak o zaman bu da tektir. Şu kısım da tektir. Yani B her her türlü çift tek midir? B her türlü tektir. B'nin çift olma durumunu da düşünsenize, burası çift olsaydı bu toplam çift olurdu. O zaman bu durumu sağlamazdı. B kesinlikle tektir. Mesela her zaman doğrudur da bakın üç direkt tek olduğunu yakaladık burada. Şimdi gelelim içeriği inceleyelim. Şimdi A kare artı B artı C, C üzeri beş. Buranın tek çıkabilmesi için A kare çarpı beş artı C üzeri beşin tek çıkabilmesi için ya burası tek olacak ya burası tek olacak. Yani burası çift olacak yani ya da burası çift olacak. Her türlü burası tekse bu çift. Bu çiftse bu tek. Şimdi buranın tek olma durumu. Burası tekse e bu da tekti zaten kesinlikle. O zaman A çifttir. Peki burası tekse yani A tekse B de tek, burası çifttir. Mantıken örnek veriyorum. C tekken A çift, C çiftken A tek. Bir bakalım. A artı B artı C çifttir demiş. Bu tek miydi? Tekti. Bir şey söyleyebilir miyim? A ya da C. İkisinden biri tek, biri çift değil miydi? Mesela C tek olsun, A çift olsun. Tekle tekin toplamı çift. Çiftle çiftin toplamı çift. Peki A tek olsun, C çift olsun. Tekle tekin toplamı çift. Çiftle çiftin toplamı çift. Yani bu her türlü herhangi birisi tek olacağı için tekle tekin toplamı çift, çiftle çiftin çok toplamından gene çift olacak. Yani bu da her türlü sağlar. Peki bu ikisinden birisi her türlü çift olmak zorunda değil miydi? Her türlü çift olmak zorundaydı. Yani B tek bile olsa bunlardan herhangi ikisinden birisi çift olacağı için bu sonucu da yine çift sağlamaz mı? Yine sağlar. O yüzden cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Bu bölümde beş tane soru çözeceğim. İkinci, ikinci partta da beş soru çözeceğim. Bugün birisi, ertesi günde diğer beşini aktaracağım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar mantık sorusuna bakıyoruz. Mantık mı işlem mi mod mu denir buna? Bilmiyorum da hani bu modül, modüle giriyor herhalde. Bakıyorsunuz A B var, B A var, tersi var. Ben size bunu hemen nasıl çözeceğini göstereceğim böyle soruların. Genelde bu biraz bence basit ama daha zorları da var tabii ki. Şimdi bakıyorsunuz pozitif tam sayı üzerinde işlem, üçgen işlemi verilmiş. Böyle bir ifade verilmiş. Biçimde tanımlanıyor. Buna göre yedi dört işlemin sonucu kaçtır? Şimdi bakın bu bilinmeyenleri, işlemleri bu tarafa atalım. A işlem B artı iki işlem B işlem A eşittir üç A artı iki B. Oldu mu? Şu an bu, bu var değil mi elimizde? Şu anda bu var. Şimdi diyelim ki şu kısım A olsun. Bu kısım B olsun. Neden farklı ifadeler? Şimdi bakın bir yediye dört yazarsam, bakın yediye dört yazarsam bunu yakalarım. Burada dörde yediyi yakalarım. Bir bir kere böyle yazacağım. Bir de buraya dört vereceğim. Burada yedi vereceğim. Bu sefer burası B olacak. Buraya dört ve yedi verdiğim zaman dört, bakın dört B ya. Bak bu dört olacak. Bu yedi olacak. Şimdi yediye dört benden istenen bu A. Buraya şunu vereceğim. Buraya hemen diyeceğim ki burası ne dört? Bu da yedi. Ama ikinci ifadede A'ya dört vereceğim. B'ye yedi vereceğim. Burada o zaman B'ye yedi verdiğim zaman, A'ya dört verdiğim zaman A'yı yakalayacağım. Şimdi birazdan göreceğiz zaten. Şimdi ilk ifadeyi verelim. A'ya yedi, B'ye dört işlemi verdiğim zaman yediye dört artı iki, dörde yedi. Şimdi A'ya yedi, B'ye dört veriyorum. Şimdi A'ya yedi verdim. üç kere yedi yirmi bir. iki kere dört sekiz. yirmi bir sekiz daha yirmi dokuz. yirmi dokuz oldu mu? Şu dediğim ifade A mı? A artı bu dediğim ifade B mi? iki B eşittir yirmi dokuz mu? Şimdi A'ya dört, B'ye yedi verdiğim zaman, A'ya dört, B'ye yedi verdiğim zaman B ifadesini mi yakalıyorum? Bakın burayı yakalıyorum. A'ya dört veriyorum. dört işlem yedi artı iki çarpı A'ya dört, B'ye yedi veriyorum. yedi işlem dört eşittir. A'ya dört, B'ye yedi verdim. dört kere üç on iki. iki kere dört on dört. Topladığım zaman şurası on iki, burası on dört mü? yirmi altı mı oldu? Evet. Şimdi bakıyorsunuz burası ne artık? Burası B ifadesi artı iki A ifadesi yirmi altı mı? Ben buradan benden neyi istiyor? A'yı istiyor. Benim B'yi götürmem lazım. Gelir buraya iki ile çarparsam ve de buraya eksiği koyarsam B'ler gider mi? Gider. Allah kapak gidiyordu. Ee, şimdi B'ler gitti diyelim. Bakın burada ne var? iki A var. iki ile çarpalım. Burayı bir genişletelim ilk başta. Burada ne, ne oldu artık burası? iki B artı dört A eşittir elli iki oldu. Bakın şu ifadeyi iki ile çarptım. Bu ifadeyi eksi ile çarptığım zaman dört A A. Ne oldu? Bende üç A kaldı mı? Şuraya yazıyorum. üç A kaldı. Eksi ile çarptım. Burası eksi yirmi dokuz oldu mu? Oldu. elli ikiden yirmi dokuzu çıkaracağım. elli ikiden yirmi dokuzu çıkardığım zaman on üç. Buradan bir gitti. yirmi üç. E üç A yirmi üç mü oldu? O zaman A dediğim şey yirmi üç bölü üç müdür? Cevabımız da arkadaşlar yirmi üç bölü üçtür. Bu sorunun çözüm yöntemi böyle. Umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki soruya geçelim. Bir sepetteki kiraz ve eriklerin toplam sayısı yüz sekizdir. Bu sepetteki kirazların iki bölü beşi, eriklerin bir bölü dördü yenildiğinde. Şimdi diyelim ki kirazlar beş x olsun. Erikler de dört y olsun.
Yeni izinde sepetteki kiraz ve eriklerin sayısı birbirine eşit olmuştur. Ben neyi yedim? iki bölü beşini yedim. Yani iki x'ini yedim. Geri kaldı bana kaç? üç x. Ben eriklerin kaçta kaçını yedim? dörtte birini yedim. Bende kaç kaldı? üç y. Bunlar birbirine eşit miymiş artık? Evet. E ben x dediğim şey k dersem, y dediğim şey de k dersem, o zaman kiraz dediğim şey beş k, erik dediğim şey dört k mıymış? E bunların da toplamı neymiş? yüz sekiz miymiş? Yani dokuz k dediğimiz şey yüz sekiz miymiş? O zaman k dediğimiz şey on iki mi? Bana neyi soruyor? Buna göre başlangıçtaki kiraz sayısını soruyor. Kiraz dediğim şey beş K'ydı. beş kere on ikide cevap altmıştır arkadaşlar. Bu sorunun çözüm yöntemi de böyledir. Bir sonraki soruda görüşürüz. Şimdi arkadaşlar birinci parttaki son iki sorumuzu çözüyoruz artık. Şimdi kırk beşinci soruya bakıyorum. Aşağıdaki çarkta arka arkaya gelen her dört bölmedeki sayıların toplamı elli altıdır. Ve buna göre diyor A artı B sayısı kaçtır? Şimdi ne diyor? dört çarktaki toplam sayısı elli altıymış. Şimdi bakıyorum. İki tane üst üste rakam olan burası. Ne diyor? Yani burası, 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 burası toplamı neymiş? elli altıymış. Ben iki tanesini biliyorum. on yedi, beş daha yirmi iki. elli altı mıydı toplamı? yirmi ikiden çıkarırsam otuz dört mü? Yani şu iki kısımda kalan yer otuz dört mü? otuz dört. Peki bir, iki, üç, dört. otuz dört var, beş var. Yani otuz dokuz. Ben şurayı bulabilir miyim artık? Bulabilirim. elli altıdan otuz dokuzu çıkarırsam on altıdan dokuz çıktı yedi. dörtten üç çıktı bir. Yani burası on yedi miymiş? Artık bakın burayı bulabilirim. beş, on yedi, yirmi. Şurayı bulabilirim. on, yirmi, otuz yedi, kırk iki. Buraya on dört kaldı mı? Kaldı. E, yirmi, otuz dört, kırk dört, elli bir. Buraya beş kaldı mı? Kaldı. yirmi, otuz dört, otuz dokuz. otuz dokuz iken buraya ne gelmişti? on yedi gelmişti. Yani şuraya on yedi geldiyse buraya da on yedi gelir. on dört, on dokuz, yirmi dokuz, otuz altı. Buraya ne gelir? yirmi gelir elli altı olması için. beş, yirmi iki, kırk iki. Buraya ne geldi o zaman? elli altı olması için on dört geldi. E bana neyi soruyor? A artı B'yi soruyor. Bu da cevabı on dokuzdur arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Bu soruyu okumam lazım. Hepsini yazmadım çünkü çok uzun bir soru. Şimdi hemen okuyoruz bu soruyu. Bu da kırk yedinci soru. kırk yedi. Bir kuru yemişçide satılan badem, fındık ve fıstığın birer kilogramının alış ve satış fiyatları ile ilgili aşağıdaki şunlar bilinmektedir. Fındığın alış fiyatı fıstığın satış fiyatının iki katıdır. Bakın ben burada bak fındık var, fıstık var, badem var değil mi? Bir tablo yapalım hemen. Şöyle bir tablo yapalım. Fıstık, badem, şey fındık olsun burası. Fındık, badem burası da. Değil mi? Şöyle bir çizelim. Şuraya bir hemen gelin buraya alış deyin. Alış. Buraya gelin satış deyin. Satış. Şimdi ne diyor bize? Fıstığın alış fiyatı Fındığın alış fiyatı fıstığın satış fiyatının iki katıdır. Yani ben fıstık X olsun alış fiyatı. Fındığın alış fiyatı, fıstığın alış fiyatı iki katı mıymış fındık? Evet. Bademin alış fiyatı fıstığın satış fiyatının iki katıdır. Yani fıstığın satış fiyatını istiyor. Ben fıstığın satış fiyatını biliyor muyum? Bir yorumlamam var mı? Var. Aslında var ama ona en son geleceğim. yüzde elliyi şurada okuyoruz zaten de ona en son geleceğim. Diyelim ki satış Y olsun. Fıstığın satış fiyatı Y olursa bademin satış fiyatı iki Y olur mu? iki Y olur. Ve diyor ki bütün kuru yemişler yüzde elli karla satılmıştır. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ne kadar çok bir şey söyleyeceğim. Burası X, burası Y. Bu bunun yüzde elli karıymış. Yani X dediğimiz şey yüz ise Y dediğimiz şey yüz elli mi? Buradan içler dışlar yaparsak şurada bakın ikiye üç. Yani üç x dediğimiz şey eşittir iki y'ye. Yani x dediğimiz şey iki k ise Y dediğimiz şey üç k. X iki k ise Y üç k. Gelin x yerine iki k, Y yerine üç K yazalım. Bakın iki k, üç K. Burası ne? dört K. yüzde elli karla satıyor muydum? Evet. yüzde elli, bak dört K yüzde yüz ise yüzde yüz elli nedir? bir buçuk katıdır. O zaman burası altı K mı? altı K. iki Y. Y neydi? üç K. O zaman buraya ben altı K yazıyorum. Bunun yüzde elli karı nedir? bir buçuk katıdır. dokuz K'dır. Bana ne diyor? sekiz kilogram fıstık, altı kilogram fındık, iki kilogram badem sattığımda karım iki yüz altmış T L'ymiş. Bakın ben fıstığı kaç kilo satıyorum? sekiz. Benim fıstıktan karım ne? iki K'dan üç K'ya. K karım var değil mi? O zaman benim fıstıktan sekiz K karım var mı? Evet. Benim fındıktan kaç karım var? iki K, iki K karım var. altı kilogram iki K ile çarparsak benim on iki K T L, tamam mı? K T L bunlar T L karım olur. Benim fın, bademden kaç K, K karım var? üç K. Ben kaç satmışım? iki kilogram. O zaman altı K da bundan karım var mı? sekiz, on iki daha yirmi, altı daha yirmi altı. Benim karım kaçtı? iki yüz altmış T L. O zaman K dediğimiz şey on mudur? Evet ondur. Bana neyi soruyor? Fındığın bir kilogram alış fiyatı. Yani bir kilogram alış fiyatım ne? dört K. Yani kırk T L mi? Evet. Neyi soruyor? Fıstığın bir kilogram satış fiyatından kaç fazladır? Fıstığın satış fiyatı ne? üç K. K ondu. otuz T L'de o zaman ben bunu satmış mıyım? Arasındaki fark nedir o zaman? on T L'dir arkadaşlar. Cevap da ondur. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki video yarın yüklenecek kanala. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.